Evet, yakar top oynuyoruz. Sizi çok seviyorum.
Hepsini attım bari bana.
Duygulandım. Fatma abla hadi.
Arda ben biraz seninle oynarsam.
Yakar top.
Arda hepsini attım. Sen telefonumu.
Evet. Bak bunların mutluluğu her şey eder. İnan bak bana.
Hepsini attım canım hadi ya.
Al.
Anne kır. Allah'ını seviyorsan kır. Evet attım. Benim iki tane canım var.
Sen başka ben istiyor musun aşağı?
Hayır.
Sen?
Hayır.
Tamam devam o zaman. Sen gözü kapalı güven istiyor mu da başka bir şey? İstediğin bir şey var mı? Vurayım mı? Top değişikliği. Plastik plastik.
Hepsini attın abla. Arda bir dur.
Söyle Adem, başka bir şey mi istiyorsun Adem? Adem, başka bir şey mi istiyorsun Adem? Adem, başka boy mu istiyorsun? Tamam. Bir şey söyledin ya. Sen başka boy istiyor musun?
Yok.
Granny ya da başka bir şey. Sen ne istiyorsun?
İp atlama.
Tamam. İp atlamak mı istiyorsun?
Ногой аккуратнее.
Tamam atlıyorum, gidecek misin? Berkay benim yerime atıcı olur musun? Ayıp. Ayıp, geçsene bir kenara. Gidecek şimdi, ip atlattırmam lazım çabuk.
Hala sen kalecisin. Ay hala sen mi atıcısın?
İp atlattıracağım hadi. Gel. Gel çabuk, gideceğiz şimdi. Korktum. Çabuk. Gel.
третьего февраля.
Нет, пять минут нет.
Ya tut. Masa. Masa. Masa.
Allah.
Masa. Gel. Gel. Çabuk atlayalım, gideceğiz şimdi. Fatma abla bana iki dakika yardım eder misin? Sonra iple oynayacağız. Gel. Masa.
Çınar sen gel bakayım.
Masa.
Hayır.
Koş. Masa atlayacağım mı? Gel.
Ben atlayacağım. Beraber atlayalım mı? Atlayalım.
Bir. İki. Bir daha. Fatma abla daha buradasınız değil mi?
Biraz sonra gideceğim Arda.
Biraz oynayalım gideriz olur mu? Fatma abla. Aferin masaya. Sıra kirada.
Kaç kere?
yirmi altı.
Yüz kere yapmaya çalışacağım.
Hadi bir iki.
Yok bu sefer ben yapacağım.
Tamam.
Ama yani yapamazsak sayılmıyor.
Aferin sana.
Dünya tatlıları bunlar.
Altı.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on altı,
Geri gel, öne gitme.
yirmi yedi, yirmi yirmi dokuz, otuz.
yirmi yedi. Aferin. Başka bir şey istiyor mu?
Bana
Sen istiyorsun başka bir şey?
İp.
Başka istediğim şey yok ya da başka bir şey. Çınar. Çınar. Bir gel Çınar. Bir şey oynamak istiyor mu? Emin misin? Hırsız polis oynamadı başka bir şey. İstiyor mu Çınar? İstiyor mu? Çınar. Ne istiyorsun? İstiyor mu bir şey?
Ben atacağım. Zıplayacağım bir tane daha.
Hırsız polis istiyor mu dakika top?
Ben hırsız polis.
O zaman kaç.
Neden gelmiyorsun?
Hadi. İkra sallasın bir kere. İkra bir kere salla.
Niye?
Salla sen. Kaç hadi. Teslim ol.
Elif.
Pat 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 pat.
Elif bacım.
Aa!
Elif. Elif bacım.
Aa! Teslim ol. Aa!
Aa! Ayıp. Ayıp. Sonra sen olacağız, tamam mı? Dur.
Tamam.
Tamamdır. Teslim ol. Siz istiyor musunuz? Futbol oynasana ayıp. Futbol.
Hayır.
Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Berkay sen? İstiyorum Berkay. Sıla bir şey oynayacak mısın Sıla? Teslim ol.
Gidiyor. Yok.
Yerden çekmek istiyorum.
Top.
Söyle.
Nakavt yapıyor.
Hırsız polis oynamayalım mı?
Polis iskelet.
Tamam.
Asıl sen iskelet zombisi.
Ben iskelet zombiyim. Gel buraya. Seni yeneceğim.
Parça
Efendim. Nasıl? Bir şeyin var mı? Gel buraya. Nasıl?
Şaka girelim.
İstediğin bir oyun var mı? Var mı?
Yok.
Dur. Teslim ol. İskelet. Siz bir şey istiyor musunuz ya şimdi?
Hayır, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Yapmamı istediğim şey mi gitmeden?
Ya sen anlamıyorsun.
Siz oturun beş dakika, tamam mı? Teslim ol. Tak tak. Ben iskeletim. Sen istiyor musun Granny ya da başka bir şey? Gözü kapalı Granny istiyor mu ya da başka bir şey? İstiyor mu? Seni yeneceğim. Masa istiyor mu istemiyor mu?
Hayır.
İstediğim bir şey var mı yerden sıkılamaz? Seni yeneceğim. Bak istiyorsan gitmeden bir kere oynayalım.
Hayır.
Yerden sıkı da Granny.
Hayır.
Hiç istediğim bir şey yok mu? Var mı? Teslim ol. Tak tak tak. İskelet zombi. Gel buraya. Tak tak tak. Oha. Tak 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 tak. Seni yeneceğim.